Goblin Kraliçesi ile en rahat oynayış tarzı şimdi size göstereceğim taktiktir. Bu taktikle oyunlar daha uzun turlara gitmeden bitiriyorum rahatlıkla. Oyunun ilk turlarında cellat alıyorum ve sonraki turlarda bir tane as tank kartı alarak as kompunu açıyorum. Ben genellikle cellatın yanına Pekka alırım. Pekka as kompuyla bayağı güçlü oluyor. Ama Pekka yoksa Mega Şövalye kullanırım, o da iyi kullanışlı. İsterseniz klan oynarsınız, isterseniz de atışçı oynarsınız, çok yönlü komp seçenekleriniz var. Ben bu taktikle bir gün içerisinde 2600 kupalardan 2900 kupaya kadar çıktım. Burada Barbar'ı 3 yıldız yaptım diye klan gitmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi daha 5. turda oyunun ortalarında oyunu bitirdim.